Merhabalar, ben Psikolog Rabia Aslan. Ahi Psikoteknik Merkezi'nde görev almaktayım. Aynı zamanda çocuk ve ergen alanında çalışıyorum. Sınırların oturması için ne yapmalıyız? Onu da şöyle birkaç maddede ifade etmek istiyorum. Kurallı bir ev en temel konudur sınırlar konusunda. Eğer ki evde kurallar yoksa bu kurallar neler? Yemek saati, yatma saati, ekran saati gibi bazı temel noktalar evde bunların saati belli olacak. Çok sosyal olan ailelerde de sınır sıkıntısını bizler fazlaca görüyoruz. Fazla misafir geliyor, fazla misafirliklere gidiliyor ve evde yatma saati, giriş saati, yemek saati, kalkma saati bir kargaşa içerisinde ve bir kaos oluşuyor aslında zamanla. Ve daha sonra sınır koymak için kurallı bir ev ilk şartımız dedik. İkincisi ise konuşarak çocuğa ilk olarak bir sınır koymaya çalışırız. Bunu ifade ederiz. Fakat çocuklar doğası gereği her konuda bizleri zorlayıcı varlıklardır. O yüzden dahası çocuklar eylemsel varlıklardır. Dilden ziyade bizim yaptıklarımızla bir şeyleri öğrenirler. Baktık dille sınır almıyor çocuk, o zaman farklı bir aşamaya geçeceğiz. Bu aşamamızda mahrumiyet ki sınır koymadaki en önemli aşamadır. Burada olumlu bir şeyi, çocuğun sevdiği bir şeyi hayatından alacağız, mahrum bırakacağız yani. Ama burada da temel bazı konular var. Mahrumiyet eğitimi verilirken 3 şeye çok dikkat etmemiz gerekiyor. Birincisi, mahrumiyet dediğimiz şey temel ihtiyaçlar olmayacak. Yani seni sevmem, sana yemek vermem, sana su vermem gibi şeyler olmayacak. Temel ihtiyaçlardan mahrumiyet verilmez. Birincisi buna dikkat edeceğiz. Diğer ikincisi ise mahrumiyet eğitimi verilirken mahrumiyetler bir günlük olacak. Bir hafta ekrandan çocuğu ayrı bırakmayacağız. Bir günlük, yani kısa olacak. Diğer üçüncüsü ve en önemlisi kararlı ve şefkatli olacağız. Evet, bir yanımız şefkatli ama bir yanımız kararlı olacak. Eğer ki bunlara dikkat edersek ortalama 2 hafta içerisinde bir çocuk sınırları almaya başlar. Baktık mahrumiyet işe yaramıyor. Bu aşamada ne yapacağız? Fiziksel sınıra geçeceğiz. Fiziksel sınır özellikle 0 ila 4 yaş çocuklara verilir. Hele ki 0-2 yaşa özellikle verilir. Fiziksel sınır ne demek pekala? Fiziksel sınırda bir çocuk bıçakla mı oynuyor? Gidip onu elinden almak. Pencerenin önüne yaklaştığında pencerenin önünden onu çekmek. Ya da uyku eğitiminde yatağından kalkıyorsa onu tekrar yatağına yatırmak. Çünkü 0-2 yaş bildiğiniz üzere dille çok bir şeyler, sözle, ifadeyle çok bir şey anlayamadığı için orada fiziksel sınır şart diyoruz. Ve Bir son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bizler eğer ki ebeveyn olarak sınır koymada zorlanıyorsak kendimize ve inançlarımıza bir bakmamızda fayda var diyorum. Acaba sınır mı bilmiyoruz? Sınır bilmeyen bir evde mi yetiştik? Ya da fazla mı bir sınıra maruz kaldık? Belki de kötü ebeveyn olmak istemiyoruz. Çocuğum beni hep iyi ansın istiyoruz. Ya da hayır demeyi bilmiyoruzdur. Bir inançlarımızı gözden geçirip kendimizi düzenledikten sonra sınır eğitimine başlamamızda fayda var. Eğer ki çocuklar küçük yaşlarda sınırları öğrenemezse yetişkin bir birey olduğunda da toplumun huzurunu bozan kişiler olacaktır. Bu önemli bir konudur. Teşekkür ederim.